Ve değerli izleyenler, kısa bir reklam arasının ardından Güne Bakış devam ediyor. Bugün stüdyomuzda Buca Belediye Başkan Aday Adayı Remzi Akdemir stüdyo konuğu olarak ağırlayacağız. Yakın bir tarihte yine Güne Bakış programında kendisini konuk ettiğimizde Buca'ya dair önemli analizleri ve mesajları vardı. Bugün projelerine dair güzel ayrıntılardan bahsedeceğiz. Keyifli bir sohbetimiz olacak. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiğiniz için sizlere teşekkür ederim.
Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz süreçlerde yine o mevcut projelerden bir tanesi şüphesiz yakın tarihte yine haber bültenimizde de paylaştığımız bir festivali müjdeledik. En sıcak olan projelerden biri oydu. Onunla başlayalım. Onun sonrasında çok anlamlı projeler var. Her şeyden önce Buca'yı çok yakından tanıyan ve Bucalı biri olarak daha önceki analizlerinizden bugün de bahsedeceğiz. Onunla başlayalım isterseniz.
Çok teşekkür ederim. Tabii Oğlak Festivali konusu bütün İzmir'de, Türkiye'de biliyorsunuz oğlak ve keçi kasapları sadece Buca'mızdadır. Ve yıllar içerisinde 25 olan kasap sayımız 10'a düştü. Keçi kasabı sayımız ise 7'ye düştü. Ve bu sektördeki istihdam Buca'mız için sürekli geriliyor. Bu sektörden geçim sahibi olanlar daha dara düşüyor. Bu noktada da bizim projelerimiz genellikle istihdama yönelik projeler olduğundan dolayı burada Oğlak Festivali'ni bir hafta yaparak hem Türkiye'nin hem İzmir'in değişik yerlerinden insanların Buca'da toplanmasını, uçurtmalar uçurtulurken, ailesiyle bir arada olurken aynı zamanda bizim Bucalı kasaplarımıza da iş istihdamı ve ekonomik yaratmak için böyle bir projeyi ürettik.
Ekonomik anlamda evet.
Bu projenin hayata geçirilmesi çok önemli bizim kasaplarımız için.
Sadece kasaplar mı yoksa Buca'nın köylerindeki küçükbaş hayvan üretimini de destekleyen bir proje mi? Yoksa sadece Buca'da değil tabii ki, yakındaki Menderes, başka ilçelerde. Yani İzmir'de bu manada kasap sayısı azalıyor ama muhtemelen küçükbaş sayısı da azalıyor.
Aynen öyle. Çünkü bizim kasaplarımız bizim köylüklerimizden oğlak ve keçi aldığı gibi Antalya'ya kadar gidiyorlar alım yapmak için. Yani aslında geniş bir bölgedeki hayvancılığı desteklemek adına da böyle bir proje çok tutarlı, kendi içinde tutarlı. Yani bunu başarmayı, eğer başkan olursam bunu başarmayı düşünüyoruz.
Ne olacak festivalin içinde, ne hayal ettiniz? Yani
Festivalin içinde aile olacak ve insan olacak.
Hı hı.
Hayalimizin özü bu.
Mangal olacak.
Onu insanlar düşünebilir ama aile ve insan olacak. Yani insanlar bir arada olacak. Özü insan festivalimizin.
Esnaf olacak, çiftçi olacak, insan olacak.
Hepsi olacak ama insana dokunmak, insan birbirine bu teknolojik çağda insanlar birbirine misafirliğe bile gidemezken böyle bir oluşum yaratmamız halinde insanların orada birbiriyle sohbet ettiği, yeniden tanıştığı, dertleştiği ortamlar oluşturmak istiyoruz.
Hı hı.
Kentler adına festivaller hiç şüphesiz çok önemli.
Hı hı.
Evet.
Efendim, bu kentin meclislerinde önceki dönemlerinde görev yapmış bir tecrübeli siyasetçi olarak, aday adayı olarak sormak istiyorum. Daha dün yüzleştiğimiz bir afat, belki bugün de yüzleşeceğiz. Yüksek miktarlarda iklimin belki değişmesi veya başka bir takım nedenlerle kısa zamanda çok yüksek miktarlarda yağmurlar düşüyor artık. Bir ayda yağması gereken yağmur bir günde yağıyor. Ve kentte olumsuz görüntüler oluşuyor. Ki bu görüntülerin oluştuğu ilçelerimizden biri de Buca. Önceki meclislerde de görev yapmış biri olarak bu konuda ilçe belediyesi olarak yapacaklarınız mutlaka sınırlıdır ama neler düşünürsünüz? Yani bir proje geliştirmeyi düşündünüz mü?
Evet.
Bir mimar olarak da aynı zamanda soruyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Burada tabii Büyükşehir'le koordineli çalışmak durumundayız ve ben mimar olarak adaylığım da tescil edilirse
Hı hı.
seçimleri kazanacağıma inanıyorum zaten. Arkadaşlarımla birlikte iyi bir ekip oluşturduk. Büyükşehir'le beraber çalıştırmak ve teknik eleman olduğum için Büyükşehir Başkanımızı da bu konuda teknik destek vermek ve sağlayabilirim.
Enforme.
Ki şöyle bir şey, biz mesela 96 yılında meclis üyesiyken Burhan Bey'e ben bunu söylemiştim belediye başkanlığı döneminde ama unutuldu zannedersem. Yollarımızın sağından ve solundan 1,5 metre asfalt değil de parke taşı veya kozak taşı yapabiliriz.
Hı hı hı.
Bizim sorunumuz şu anda şehirlerde toprakla suyu buluşturamıyoruz. Yani seven sevdiğiyle buluşmuyor. O yüzden şehirlerimizin altı kurak. Eskiden şehirlerimizin altında ciddi derecede yeraltı sularımız varken şu anda biz yağmur sularını bütün Türkiye'de aynı şekilde denizlere akıtmaya çalışıyoruz ki yağmur suyu temiz sudur. Her yerde kullanılabilir saf sudur. Bunu tabii kanallarımız yetmiyor. İzmir gibi yağışı yoğun olan bir yerde her geçen gün yapılaşmanın da olmasıyla birlikte bugün yaptığınız yatırım yarına yetişemiyor. Çünkü bir örnek vereyim.
Hı hı.
Buca'nın nüfusu 99 yılında 99 yılında 363 bindi. Şu anda 680 bin konuşuluyor. Düşünün yani ikiye katladı neredeyse.
Evet.
Böyle olduğu zaman altyapınız yetmez tabii ki.
Evet.
Şehir suları toprakla buluşturmamız lazım.
Evet. Peki afat görüntülerinin ardından sosyal medyada pek çok siyasetçinin bunu bir eleştiri malzemesi haline getirmesini nasıl değerlendiriyorsunuz bir aday adayı olarak siyasi etik çerçevesi içerisinde?
Yani
Üzerinden siyaset yapılabilecek bir şey midir yani?
afatlardan siyaset yapılmamalı. Bu etik değil işin aslı. Yani ama çözüm önerilerini hep beraber paylaşmalıyız.
Evet.
Yani
Çözüm önerisi yerine işte ben şimdi yakaladım, bir puan alalım, öne geçelim.
tabii bu şimdi seçim arifesinde yapılan bir şey ama insanlarımız bunu görüyor. Yani İzmir'de cidden hesaplayamadığınız derecede bir dakika içerisinde çok fazla bir yağış düşebiliyor metrekareye.
Evet.
Yani bu biraz afat şeklinde. O yüzden burada çözüm üretmemiz lazım.
Onu öyle değerlendirmek lazım diyorsun. Tabii, tabii, tabii. Çözümler üzerinde konuşursak muhtemelen daha sağlıklı olur. Peki Buca'ya ilişkin projeleriniz netleşti dedi arkadaşımız.
Aslında başından beri netti.
Başından beri net. O zaman birkaç Bucalılar şu anda proje bekliyor sizden. Neler var dağarcığınızda? Yani tabii ki başlıkları biliyoruz. Kentsel dönüşüm var.
Evet, evet.
Kentsel dönüşüm tüm aday adaylarının üzerinde uzlaştığı, hükümetin de yani karşı partinin de gündeminde olan bir başlık.
Evet.
Ama herkesin bir yoğurt yiyişi tarzı vardır. Kentsel dönüşüme yaklaşım tarzı vardır.
Evet.
Sizinki nasıl?
Bizde kentsel dönüşüm, ben gecekondudan yetişmiş bir kardeşiniz olarak kentsel dönüşüm benim için ve arkadaşlarım için şu anlamda önemli.
Hı hı.
Zaten yasalarla kentsel dönüşüm tanımlanıyor.
Evet.
Ancak kentsel dönüşümü bilmeyen kişiler gecekonduda yaşayan ve apartmanda yaşayan dönüşüme uğrayacak, direkt dönüşüme uğrayacak insanlarımız bilmiyor. Müteahhitlerimiz kısmen biliyor. Ancak bakanlık biliyor, belediye yetkililerimiz biliyor. Fakat mesela bizim Buca'da müteahhitlerimizin çoğu da bilmiyor.
Zaman zaman onlardan da emin olamıyoruz tabii bildiklerinden.
Bizim tabii bizim Buca'da mesela müteahhitlerimizin çoğu da bilmiyor. O yüzden biz kısmet olur belediye görevine gelirsek belediyede meclis salonunda müteahhitlerimizi toplayarak öncelikle müteahhitlerimizi kentsel dönüşüm konusunda yetki belgesi almaları için uyarıp bilgi sahibi edeceğiz.
Hı hı.
Bu konuda hem 9 Eylül Üniversitemizle hem Mimarlar Odası'yla görüşmelerimiz oldu. Kendileri seve seve bu öğretiyi, bilgilendirmeyi kabul ettiler.
Hı hı. Hı hı.
Ve akabinde kentsel dönüşüme uğrayacak direkt insanımız bilmiyor. Mesela şu anda bizim bir mahallemiz kentsel dönüşüm sözleşmeleri belediye eliyle yapılmış vaziyette. Ancak yüzde kaç kat karşılığı dediğimizde bu yok. Henüz daha belli değil.
Hı hı. Hı hı.
Ve insanlarımız da kentsel dönüşümdeki haklarını bilmediği için ben insanlarımızın mağdur olmasının önüne geçmek istiyorum.
Evet.
Mesela Ankara'ya Bu ay içerisinde gittiğimde taksi şoföründen havaalanından şehrin içerisine giderken bir mimar arkadaşımla konuşuyorduk kentsel dönüşümü. Taksi şoförü konuya atıldı. Abi dedi, biz dedi 3 yıl önce kentsel dönüşüme yerimizi verdik. Yeri de gösterdi havaalanından gelirken. Şimdi dedi evimizi aldık. Tabii ki ben mutluydu, çok mutluydu. Kendisine sordum. Dedim ki siz aldınız ama kaç metrekare arsanız? 100 metrekare. Kaç metrekare yer almış? 60 metrekare 2+1 yer almış. Peki kaç katlı yer yapıldı üstüne dedim. TOKİ 17 katlı yer yapmış. Yüzde kaç ederdi müteahhite verseydiniz dedim. Yani %30-35 dedi. Ve %30'dan hesapladığımızda 5 daire alması gerekirken 1 daire almış.
Ve de 60 metrekare almış.
Ve 60 metrekare almış. Yani burada insanımızı bilinçlendirirsek
Evet, evet.
fakirleşmenin önüne geçmek istiyoruz. Bizim özellikle yapmak istediğimiz bu.
Hı hı. Hı hı.
Haricen tabii ki geçen programımızda kentsel dönüşüm, sanat ve spor köyleri oluşturmaktan bahsettik. Sanat ve spor köyleri yine Doğu bloku ülkelerinde ve son 15 yıldır Çin'de örneğini gördüğümüz bölgesel spor ve sanat okulları var. Ve ücretsiz devletin yaptığı buralarda ilk öğretim çağındaki çocukları veliler gönderir. Yetişkin bireyler olana kadar bu sanatta değişik branşlarda, sporda değişik branşlarda giderler ve ücretsiz gidilir buralara. Biz belediye olarak bunu sağlamak istiyoruz. Biz İstanbul sanatçılarına Buca'ya getirip ücret ödemek istemiyoruz. Oradan ayırdığımız fonla bunları yapmak istiyoruz. Bu noktada da 14-15 yaşına gelen, 5-7 yaşında aldığımız çocuklar 14-15 yaşlarına geldiklerinde ki sanatta da sporda da izleyiciler bilir, 10 yıl veya 10.000 saat diye bir kural vardır profesyonelleşmek için.
Hı hı.
14-15 yaşına getirdiğimizde bu çocuklar Türkiye birincilikleri, Avrupa birincilikleri veyahut da ikincilikler dereceler alarak eli ekmek tutmaya başlar hem okulu devam etmesiyle birlikte. Bunu da çok önemsiyoruz çünkü hem dikey mahallelerimizde hem gecekondu mahallelerimizde çocuklarımız için istihdam kahve köşelerinden kurtulmaları için bunu çok önemsiyoruz.
Evet.
Haricen daha önce Mevlana, Hacı Bektaş Veli ve Atatürk Kültür Merkezleri'nin oluşturacağımız alanları da söyledik.
Hı hı. Hı hı.
Yurt yapmayı teşvik edeceğiz, biz yapmayacağız demiştik.
Evet, evet, evet.
Ve zabıtamız ceza yazan değil, örgüt esnafı esnaf odasıyla birlikte örgütleyen zabıta haline dönüştüreceğiz demiştik.
Bilinçlendiren.
Evet ve Forbes Sevgi Yolu'nda bir arasta tarzı oluşturarak orada kendi dernekleri de var.
Hı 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 hı.
Haftada bir ucuzluk veya etkinlik kampanyaları esnafla birlikte düzenlemeye yardımcı olacağımızı söylemiştik. Haricen tabii Geçen programda söylemediğimiz, mesela benim mesleğim mimar olduğum için söylüyorum. Bir saatte imar durumu, bir haftada ruhsat vereceğiz diyoruz. Bir saat, bir saatte, bir saat.
Bir saatte imar. Bunu sanıyorum Bucalılar daha çok önemseyecektir.
Bütün Türkiye önemser bunu. Bir saatte imar durumu çok kolay. Şu anda sitelere girsinler, Büyükşehir sitesinden ADAPAF'ta yazarak imar durumuna bakabiliyor herkes bilgisayarından. Yani altyapısını
Buca'ya neden girmesinler diyorsun. Bir tık ötede olacak.
Büyükşehir sitesinden Buca'nın imar durumlarına bakabiliyorlar. Yani dijital altyapısını oluşturmak çok da basit. Hem de arşivlerin de dijital altyapısını oluşturacağız bu esnada.
Hı hı hı.
Ve
Ve ulaşılabilir olacak bu.
tabii kredi kartıyla ofisinden çıktı alıp imar durumunu belediyeye gelmeden. Ben bir saat diyorum ama 15 dakikada biter bu iş.
Evet. Bir saatte imar durumu, bir haftada.
Bir haftada inşaat ruhsatı. İnşaat ruhsatı nasıl? Şu anda biz getirilen projeyi mimar olarak hazırlıyoruz. İnşaat mühendisine, makine mühendisine, elektrik mühendisine mail ortamında atıyoruz. Ve onlar da hazırlayınca mail ortamında bize geri gönderiyorlar.
Bu proje ihtiyaçtan mı doğdu? Yani yaşadığınız o... Çünkü bu sektördesiniz sonuçta.
Zaten şu anda aslında tabii bu sektörde olduğum için zaten şu anda mail ortamında yapılan işleri sadece belediye mail ortamına girmediği için.
Bürokrasiyi aşmak, bürokrasiyi kısa kısa yollarla geçmek için.
Tabii tabii. Yani mail ortamında belediyeye müracaat yapabilirsiniz. Harcını yatırarak kredi kartınızla.
E-belediyecilik.
E-belediyeciliği tam uygulayabilirsiniz.
Hı hı.
Ve bir hafta diyorum, ruhsat bir hafta bile uzun, inanın.
Ve de şeffaflık gerektirir bu.
Ve kesinlikle insan eli değmeden işlemler gider bu şekliyle.
Hı hı. Hı hı. Bu arada başka bir sıkıntılar da yaşanmaz. Daha önce yaşandığı gibi.
Kesinlikle yaşanmaz. Ancak bürokratımıza da gün içerisinde bakmış olduğu proje metrekare ve adedinin üzerine çıkması halinde bu camar üzerinden primlendirmeyi de düşünüyoruz.
Bu da belediye çalışanları açısından ilginç bir yaklaşım.
Yani işte bunlar için belediyeyi bilmek, belediyeciliği bilmek gerekiyor bunları düşünebilmeniz için ve yapabilmeniz için.
Ödüllendirme sistemi. Evet, evet, evet.
Haricen mesela başka bir projemiz daha var. Cami, cemevi ve kilisemiz var bizim Buca'da. 96 yılında cemevinin Büyükşehir'de, İzmir'deki ilk cemevinin önergesini vermek de kısmet bana düşmüştü o zaman.
Hı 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 hı.
Ve Buca'da İzmir'deki ilk cemevimiz Buca'da yapıldı. Kiliselerimiz de hayata tarih eskiden beri var zaten ve faal vaziyette.
Hı hı hı.
Camilerimiz, biz cami, kilise ve cemevi onarımlarını da belediye eliyle yaparken buradaki cemaatleri de buluşturmak istiyoruz zaman zaman. Yani
Hoşgörü platformu.
ortak etkinlikler. Bu bizim Buca'da bir zenginliğimiz. Her ilçemizde bu yok.
Bu zenginliğimizi sürekli yaşamak istiyoruz. Bu zenginliği yaşarken bizim tarihten gelen Levantenlerimiz var Buca'da.
Evet.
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 Ancak benim de aile dostum bir Levanten aile var. Ancak zaman içerisinde Buca'da sayıları azaldı. Geri döndüler birçok aile. Biz o aileleri haftada bir yine festival şeklinde değil ama etkinlik şeklinde bulundukları ülkelerden davetle Buca'da toplamak istiyoruz. Bucalı'yla buluşturmak, Buca'nın tarihiyle kucaklaşmasını istiyoruz ki bu da çok önemli.
Hı hı.
Hem Buca'nın yurt dışında duyurulması adına hem de o insanların baba mirası evlerini, babaların yaşadıkları,
Çok önemli mevkilerde olanlar var değil mi? Yurt dışında.
mesela Buca'da evi olan Fransa eski başbakanı Baladur'un evi var Buca'da.
Evet.
Yani çok önemli mevkide olan insanlarımız var. Bunlar çok eskiden beri Bucalı. Bugünkü Bucalılarla ve tarihleriyle buluşmaları lazım diye düşünüyoruz. Bu da önemli bir proje.
Evet. Evet.
Haricen Yaşlılar Köyü yapımını teşvik etmek istiyoruz. Yani biz belediye olarak bunlara kaynak akıtmak değil ama ciddi olarak teşvik etmek ve yer belirlemek istiyoruz. Bu noktada bu da çok önemli.
Yani huzur evi değil ama daha farklı bir konsepte değil mi? Yaşlılar, şimdi İzmir giderek yaşlanan bir kent.
Tabii sadece huzurevi şeklinde değil. İzmir yaşlanan bir kent ama yaşlılarımız için sadece kamunun huzur evleri var. Şahsi bir yerde yapıldı aslında son dönemde Narlıdere Güzelbahçe tarafında.
Bir de temeli atıldı. Büyükşehir Belediyesi'nin bir sosyal yaşam kampüsü var.
Evet.
Yine o da Buca sınırları içerisinde.
Evet, Buca sınırları içerisinde bunu canlandırmak istiyoruz. Haricen tabii bizim bütün Türkiye'de olduğu gibi Buca'mızda da engellilerimiz var. Bunlar değişik spor branşlarında yer aldığı gibi değişik dernekler altında Buca'mızda faaliyet göstermekteler. Engellileri engelsiz bir Buca yaratmak istiyoruz.
Hı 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 hı.
Kaldırımlarıyla, apartman girişleriyle ve asansör kapı genişlikleriyle, mesela şöyle söyleyeyim. Şu anda asansör kapı genişlikleri 70 santimden başlıyor.
Hı hı.
Engelliler için 90, engelli aracıyla geçebilmeniz için 90 santim gerekiyor.
En az 90 olması gerekiyor.
Yani bunların yönetmelik şeklinde değiştirilmesi lazım. Haricen engelli deyince sadece görsel engelliler düşünülmüyor. Aklımıza o gelmiyor.
Yani bedensel engelliler akla geliyor genelde.
Akla geliyor. Görsel engelliler için restoranlarda görsel engelli menü kitapçığı oluşturmak istiyoruz. Böyle bir ihtiyaç var. Bu bir zorunluluk. Görsel engelli arkadaşlarımız restoranlara kabartma.
Kabartma alfabeyle, harflerle bir menü yapmak düşüyor.
Evet. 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 Yani bu çok önemli.
Hı hı.
Yani bir başkasına ihtiyaç duymadan kendi Talebini kendi yapabilsin diye.
Hı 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 hı.
Haricen temizlik mesela, temizlik çok önemli ki zaman zaman bize gittiğimiz mahallelerde insanlar soruyor. Buca'mızda ve İzmir'in değişik yerlerinde biliyorsunuz sabah çöpler toplanıyor ve çöp konteynerleri bütün İzmir'de veyahut da diğer şehirlerde de hep sorundur. Kimse kapısının önüne çöp konteyneri istemez. İteleye iteleye en yakın parka veya boşluğa gönderirler kokmasın diye. Biz sabah ve akşam olmak üzere çift vardiyayla çöpleri almak istiyoruz Avrupa'daki gibi.
Hı hı.
O sayede konteynerden kurtulmak istiyoruz. Ana caddelerde ise çöp konteynerlerini yer altına almak istiyoruz. Ana caddelerde ihtiyaç devam edecektir.
Hı hı. Hı hı. Pek çok kentte, çağdaş kentte bu uygulanmaya başlandı.
Ama ara caddelerde kesinlikle öyle sabah ve akşam belli saatlerde çöpü toplamak ve insanımızı bu noktada bilinçlendirmek istiyoruz. Bilinçlendirmek işi çok önemli.
Belki de çöpü ayrı ayrı toplayıp dönüşüm noktasında da bir proje geliştirirsiniz.
Tabii ben yıllar önce Büyükşehir'de görev yaptığım dönemde Katı Atık Komisyonu'nda da üyeydim. Tek teknik eleman üye bendim.
Evet, İzmir'in son yıllarda, son dönemde çok sık konuştuğu bir konu çöp ve çöpün ne olacağı.
Evet, yerinde ayrıştırmak. Bu konuda aslında bizim başka bir düşüncemiz daha var. Çöpü çöp tenekesinde ayrışmamış çöpü çöp tenekesinde biliyorsunuz fakir insanlarımız var. Onlar kendileri çöp tenekelerinden plastik veya cam şişe topluyorlar. Bu tür insanları toparlayarak bu topladıkları ürünleri belediye olarak biz almak istiyoruz.
Hı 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 hı.
Yani o insanlara da bir istihdam kapısı yaratmak istiyoruz ki kontrol altına almak için bu insanları da ve tabii ki bu sayede hırsızlıkların ve değişik şeylerin de önüne geçmek istiyoruz.
Hı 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 hı. Evet, evet, evet.
Evet. Yavaş yavaş artık son dakikalara doğru da yaklaşıyoruz Sayın Akdemir. Genel hatlarıyla şöyle toparlamamız gerekirse mevcut saymış olduğunuz projeler aslında normal şartlar altında insanca yaşayabilmek adına bizlere sağlanması gereken projeler. Genel olarak toparlamamız gerekirse neler söyleyeceksiniz?
Tabii yapmamız gereken şey aslında belediye ile halkı kucaklaştırmak. Bu çok önemli. Başkanla halk arasının başkanla halk arasını bütünleştirmek lazım. Halkı bütünleştirmek lazım.
Hı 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 hı
O yüzden belediye kapısını sürekli açık tutmak, başkanlık kapısını sürekli açık tutmak. Ayrıca belediyede gelen insanlar işlerini takip edecek başka insanlar bulmak zorunda kalıyor. Çünkü nasıl iş takip edebileceklerini bilmiyorlar. Oysa belediye kapısında insanlarımızı karşılayarak onların içeriye kadar nerede ne işleri varsa takipçilik yapan arkadaşlarımızı belki bu camar kadrosu üzerinden insanlara yardım etme göreviyle
hı hı
İnsanların işlerini kolaylaştırabiliriz. Ayrıca yaşlı insanlarımızın belediyeye gelmeden, çünkü onlar internette kullanmasını bilmiyor. Emlak vergisi, çöp vergisi internetten yatıyor ama internet kullanmayı, bilgisayar kullanmayı bilmedikleri için yerinde, yani evlerinde hizmet götürebiliriz. Hem emlak vergisi için, çöp vergisi için veya sağlık hizmetleri için veya evlerinin bakım ve temizliği için. Çünkü birçok yaşlımız var ki bundan uzak ve zor, yalnız yaşayanlarımız da var. O yüzden biz belediye olarak devlet gibi şefkatli belediye olmak durumundayız. Kısmet olursa bizim dönemimizde biz şefkatli belediye olacağız.
Evet.
Evet.
En önemli proje de bence bu. Şu son dönemde özlenen anlayış bir noktada bu. Zaten projelerinizin detayları remziakdemir.com'da da görülebiliyor. Çok teşekkür ediyoruz sorularımıza verdiğiniz içten yanıtlar için.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, güne bakışta bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yarın yine aynı saatte farklı bir programda görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu günler diliyoruz.